Merhaba arkadaşlar. Kerem, Baran ve Dilan'a üç gün sonra mahkemeye çıkacaklarını ve boşanacaklarını söyledi. Dilan çok üzüldü ve Baran Dilan'ın gözyaşlarını silmek için gelecek. Baran Dilan'ın hediye ettiği yüzüğü takacak. Daha sonra Baran Dilan'a kan çiçeği tokasını hediye edecek. Baran ve Dilan kesinlikle boşanmamalı. Hem de ortada bu kadar güzel yaşanmamış bir aşk varken. Baran gururu bir kenara bıraksın ve Baran Dilan'a aşkını itiraf etsin. Baran ve Dilan boşanmamalı. Baran ve Dilan'ın mutluluğunu isteyenler videoyu beğeni butonuna bassın. Bakalım kaç kişiyiz? Kerem, Baran ve Dilan'dan boşanmayı ertelemelerini isteyecek. Berivan teyze Kader ile konuşacak. Berivan Dilan'ın Baran'ın aşkını anlaması gerektiğini söyleyecek. Kader Dilan'a Baran'ın aslında Dilan'a aşık olduğunu söyleyecek. Umarım Dilan kabullenir ve Kader'in sözlerine biraz olsun kulak verir. Dilan acı çektiğini Baran'ın fark etmesini istemeyecek. Bu nedenle Dilan depo odasında kalmak isteyecek. Ama Baran Karabey buna izin vermeyecek. Baran hislerini Dilan'a davranışları ile göstermeye çalışacak. Baran bu nedenle yüzüğü taktı ve kan çiçeği hediyesini de Dilan'a verdi. Baran ve Dilan yavaş yavaş duygularından bahsetmeye başlamıştı. Hatta her ikisi de birbirlerine güzel sözler de söylediler. Umarım her ikisi de boşanmaktan vazgeçer ve aşklarını doya doya yaşarlar. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.